İkinci nokta, hakikat-i haşriyenin hadsiz bürhanlarından sair erkân-ı imaniyeden gelen şehadetlerin hulasalarından çıkan bir bürhanı gayet muhtasar bir surette beyan eder. Şöyle ki: Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine delalet eden bütün mucizeleri ve bütün delail-i nübüvveti ve hakkaniyetinin bütün bürhanları birden hakikat-i haşriyenin tahakkukuna şehadet eder, ispat eder. Çünkü bu zatın bütün hayatında, bütün davaları vahdaniyetten sonra haşirde temerküz ediyor. Hem umum peygamberleri tasdik eden ve ettiren bütün mucizeleri ve hüccetleri aynı hakikate şehadet eder. Hem mesela ve bir rusulihi ve peygamberlere iman ettim kelimesinden sonra şehadeti bedahat derecesine çıkaran ve kütübihi ve kitaplarına iman ettim şehadeti de aynı hakikate şehadet eder. Şöyle ki: başta Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hakkaniyetini ispat eden bütün mucizeleri ve hüccetleri ve hakikatleri birden hakikat-i haşriyenin tahakkukuna ve vukuuna şehadet edip ispat ederler. Çünkü Kur'an'ın hemen üçten birisi haşirdir ve ekser kısa surelerin başlarında gayet kuvvetli ayat haşriyedir. Sarihan ve işareten binler ayatıyla aynı hakikati haber verir, ispat eder, gösterir. Mesela İze şemsu küvverat, güneş dürülüp toplandığında, Ya eyyühen nâsuttekû rabbekum inne zelzelete saati şey'ün azîm. Ey insanlar, Rabbinizin azabından çekininiz. Kıyamet gününün zelzelesi muhakkak ki pek büyük bir şeydir. Hac suresi 1. İzâ zülziletil erdu zilzâleha. Ne zaman ki yer müthiş bir sarsıntıyla sarsılır. Zilzal 1. İze semâ'un fetarat. Gök yarıldığı zaman İnfitar suresi 1. İze semâ'un şakkat. Gök yarıldığında İnşikak suresi 1. Amme yetesâelûne. Onlar birbirlerine neyi sorup duruyorlar? Nebe suresi 1. Hel etâke hadisul gâşiye. Dehşeti her şeyi kaplayan kıyametin haberi sana geldi mi? Gâşiye suresi 1. Gibi 30-40 surelerin başlarında bütün katiyetle hakikat-i haşriyeyi kainatın en ehemmiyetli ve vacip bir hakikati olduğunu göstermekle beraber sair ayetler dahi o hakikatin çeşit çeşit delillerini beyan edip ikna eder. Acaba bir tek ayetin bir tek işareti gözümüz önünde ulûm-u İslamiye'de müteaddit ilmi, kevni hakikatleri meyve veren Bir kitabın böyle şehadetleriyle ve davalarıyla güneş gibi zuhur eden imanı haşri hakikası olması, güneşin inkârı, belki kainatın ademi gibi hiçbir cihet imkanı var mı ve 100 derece muhal ve batıl olmaz mı? Acaba bir sultanın bir tek işareti yalan olmamak için bazen bir ordu hareket edip çarpıştığı halde o pek ciddi ve izzetli sultanın binler sözleri ve vaatleri ve tehditlerini yalan çıkarmak hiçbir cihette kabil midir ve hakikatsiz olmak mümkün müdür? Acaba 13 asırda fasılasız olarak hadsiz ruhlara, akıllara, kalplere, nefislere hak ve hakikat dairesinde hükmeden, terbiye eden, idare eden bu manevi Sultan-ı Zişan'ın bir tek işareti böyle bir hakikati ispat etmeye kafiyken binler tasrihat ile bu hakikati haşriyeyi gösterip ispat ettikten sonra o hakikati tanımayan bir eçel ahmak için cehennem azabı lazım gelmez mi ve aynı adalet olmaz mı? Hem birer zamana ve birer devre hükmeden bütün semavi suhufları ve mukaddes kitaplara dahi bütün istikbale ve umum zamanlara hükümran olan Kur'an'ın tafsilatla, izahatla, tekrar ile beyan ve ispat ettiği hakaik-i haşriyeyi asırlarına ve zamanlarına göre o hakikati kat'i kabul ile beraber tafsilatsız ve perdeli ve muhtasar bir surette beyanı fakat kuvvetli bir tarzda iddia ve ispatları Kur'an'ın davasını binler imza ile tasdik ederler. Bu bahis münasebetiyle Risale-i Münacat'ın ahirinde imanun bil yevmil ahiri, ahiret gününe iman etmek rüknüne sair rükünlerin hususan Rusul ve kütübün şehadetini Münacat suretinde zikredilen pek kuvvetli ve hulasalı ve bütün evhamları izale eden bir hüccet-i haşriye aynen buraya giriyor. Şöyle ki münacatta demiş: Ey Rabbi Rahim'im, Resul-i Ekrem'in talimiyle ve Kur'an-ı Hakîm'in dersiyle anladım ki başta Kur'an ve Resul-i Ekrem'in olarak bütün mukaddes kitaplar ve peygamberler bu dünyada ve her tarafta numuneleri görülen celalli ve cemalli isimlerinin tecellileri o daha parlak bir surette ebedülabadda devam edeceğine ve bu fani alemde rahimane cilveleri, numuneleri müşahede edilen ihsanatının daha şaşalı bir tarzda dar-ı saadette istimrarına ve bekasına ve bu kısa hayat-ı dünyeviyede onları zevk ile gören ve muhabbet ile refakat eden müştakların ebedde dahi refakatlarına ve beraber bulunmalarına icma ve ittifak ile şehadet ve delalet ve işaret ederler. Hem yüzer mucizat-ı bahireye ve ayat-ı katıya istinaden başta Resul-i Ekrem ve Kur'an-ı Hakîm'in olarak bütün nurani ruhların sahipleri olan peygamberler ve bütün münevver kalplerin kutupları olan veliler ve bütün keskin ve nurlu akılların madenleri olan sıddıkînler, bütün suhuf-u semaviyede ve kütüb-ü mukaddesede senin çok tekrar ettiğin binler vaatlerine ve senin kudret ve rahmet ve inayet ve hikmet ve celal ve cemal gibi ahiret iktiza eden kutsi sıfatlarına, şenlerine ve senin izzet-i celaline ve saltanat-ı rububiyetine itimaden hem ahiretin izlerini ve tereşşuhatını bildiren hassiz keşfiyatlarına ve müşahedelerine ve ilmel yakin ve aynel yakin derecesinde bulunan itikatlarına ve imanlarına binaen saadet-i ebediyeyi insanlara müjdeliyorlar. Ehli dalalet için cehennem ve ehli hidayet için cennet bulunduğunu haber verip ilan ediyorlar. Kuvvetli iman edip şehadet ediyorlar.